İKON Menkul Değerler'den herkese merhaba. İKON Menkul YouTube kanalımıza hoş geldiniz. yirmi beş Eylül iki bin yirmi beş tarihli analizimizi sizlere aktarıyor olacağız. Öncelikli olarak düne çok kısa değinecek olursak, haftanın üçüncü işlem gününe hafif alıcılı bir başlangıç yapan BIST yüz endeksinin gün içerisinde on bir bin yüz otuz üç on bir bin dört yüz yirmi üç bölgesi aralığında geniş bir bantta dalgalandığını ve günü yüzde sıfır virgül otuz bir değer kazanımıyla on bir bin üç yüz altmış altı puandan tamamladığını gördük. BIST yüz, BIST yüz endeksinde dün gerçekleşen işlem hacmi yaklaşık olarak yüz altmış yedi virgül sekiz milyar T L oldu. BIST yüz endeksine puan bazında dün Aselsan, Destek Factoring ve Tüpraş pozitif katkı sağlarken Şişe, Yapı Kredi Bankası ve İş C T R puan bazında negatif katkı yaptığını gördük. Sektör endeksleri arasında dün en fazla değer kazanan yüzde yedi virgül yetmiş yedi ile finansal kiralama factoring olurken en çok değer kaybeden yüzde bir virgül elli yedi ile inşaat sektörü oldu. Bankacılık endeksi yüzde sıfır virgül seksen altı ve holding endeksi yüzde sıfır virgül kırk iki değer kaybetti. Küresel tarafa baktığımızda haftanın üçüncü işlem günü kapanış verilerine göre Avrupa borsaları günü karmaşık bir seyirle tamamladı. A B D borsaları ise günü düşüşle tamamladığını gördük. Yeni işlem gününe geldiğimizde bugün yurt içerisinde sakin bir veri akışı takip edilecek. Gün içerisinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve A B D Başkanı Donald Trump Beyaz Saray'da bir araya gelecek. Gerçekleştirilecek görüşme ardından yapılacak açıklamalar ve söylemler yakından izlenecek. Küresel tarafa baktığımızda ise bugün A B D'de açıklanacak olan yılın ikinci çeyreğine ilişkin büyüme verisi yakından izlenecek. Global endekslerde yaşanan risk iştahının seyrine ve kısa vadeli teknik göstergelerin görünümüne bakıldığında BIST yüz endeksinin yeni işlem gününe hafif alıcılı bir açılışla başlaması beklenebilir. Herkese iyi günler, iyi seanslar dileriz.